Merhaba dikiş tutkunları. Bu dersimizde sizlerle kalıpsız, pratik bir dar etek kesimi yapacağız. Modelimiz yırtmaçlı ve pensli. Hangi ölçüler gerekli bize bakalım. Bel, kalça, kalça düşüklüğü, model boyu yani etek boyu gerekli. Kalça düşüklüğü neydi onu hatırlayalım. Bel ve kalça arasında bulunan uzunluk ölçüsüydü. Kısa boylularda yani 1.66 boyunuz varsa 19, 1.70 üzeri boyunuz varsa 22, 1.60 ile 1.70 arası standartlara yakın bir boyunuz varsa 21 santimetre işaretliyorduk bu ölçüyü. Evet, şimdi başlayalım. Kumaşımı ikiye katladım. Hemen kenarlarına iğnelerimi takıyorum. Ve kumaşımın kenarında bulunan bu kalın kısmı, yazılı kısmı şöyle çizip atıyorum. Benim bir de kumaşım lastikli olduğu için burada bir berevlenme yapmış. Evet, buraya atılacak diye işaretliyorum. Siz de kumaşınızı bu yönde katlıyorsunuz. Bu yeni çizdiğim hattan 8 santimetre yırtmaç payı olarak çiziyorum. Burada arkayı çalışacağım. Arka bedeni buraya çizeceğim şimdi. Evet. Bu ara 8 santimetre. Kumaşı nasıl katlayacağım diye hala tereddütü olanlar varsa düz boyunuz o yazılı kumaşın kenarındaki kalın kısım şekilde göründüğü gibi katlanacak. Orası kumaş kenarı olacak. Diğer kısım kumaş katı. Videoda kumaş katı çıkmamış ama o görünmeyen kısım kumaş katı. Evet, şimdi model boyunu işaretliyorum. Benim eteğim 60 santimetre diz hizasında olacak. Siz daha uzun istiyorsanız mesela 90 santimetre daha uzun işaretleyin. Mini bir etek istiyorsanız daha kısa 45-50 gibi olabilir. Evet, etek boyunu çizdim. Şuraya ağırlığımı koyayım, kumaşım kaymasın. Bakın o ağırlığı koyduğum üst kısım bel. Burada etek boyunu işaretlediğim kısım artık eteğimin etek ucu. Evet, şimdi gelelim hangi ölçüyü alacağım? Kalça ölçümü 4'e bölüyorum. Yani herkes kendi kalça ölçüsünü 4'e bölsün. Benim ölçüm 104. 104'ü 4'e bölüyorum, 26. Ben 26 santimetre işaretliyorum ama siz kendi kalça ölçünüzü 4'e bölüp işaretliyorsunuz. Örneğin 120 ise 4'e bölüyorsunuz, siz 30 işaretliyorsunuz. Evet, ben şimdi kendi ölçümü işaretliyorum. 26. Bu yeni çizdiğim 8 santimetreden sonraki arka ortam vardı. Bakın dikkat edin cetvelin ucuna. Evet, oradan kendi kalça ölçümü işaretliyorum. Artık benim arka bedenim ortaya çıktı. Şimdi kumaş katına geliyorum, diğer kısma. Kumaş katı kısmından yine işaretliyorum 26'yı. Burası da eteğimin önü olacak. Ön kumaş katında, çünkü böyle orası kumaş katı açtığımda önüm bir bütün olsun istiyorum. Evet.
Burası arka etek. O ara boşluk, oraya dikiş payı verip etekleri ayıracağım. Burası da ön etek. Şimdi belimden aşağıya kalça düşüklüğü işaretleyeceğim ama ben burada bir düzeltme yapmayı unutmuşum. Orada benim kumaş iki kat arasında çok az bir fark var. Bir eğrilik var. Onu hemen kesip düzelteceğim. Etek boyum 1 santimetre aşağı düşecek gibi görünüyor ama önemli değil. Zaten daha dikiş payı verip keseceğim o. Bir ket oluşturmaz. Burayı hemen düzelteyim. Yani sizin de bu kısım, bel kısmınız düzgün olsun. Evet, şimdi belden aşağıya kalça düşüklüğünü işaretliyorum. Benim 21 kalça düşüklüğüm. Dediğim gibi boyunuz 1.66 ise 19, 1.70 üstü ise 22 gibi işaretleyin. Ama en doğrusu vücut üzerinden almaktır tabii. Bel hattınızla kalça hattınız arasındaki mesafe. Çünkü kimimizin bacak boyu daha uzun, kimimizin daha kısa olabilir ama standartlar böyle. Benim boyum 1.68 olduğu için ben 21 santimetre kullanıyorum. Bana uygun geliyor. Evet, şimdi gelelim önemli konuya. Şimdi biz eteğimizi çizdik ama bizim burada bir kalça kavisimiz var. Ve belimizde bir oyuntu var ve bu eteği belimize oturtmalıyız. Nasıl oturtacağız? Pensler ve yan dikişte biraz girinti yaparak. Evet, şimdi pens çalışmamız ve yan dikişte bir oyuntu çalışacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Belimizde tabii ki bizim şu an bir bolluk var kalça ölçümüze göre. Bel ölçüsünü 4'e bölüyoruz. Benim belim 80. 4'e böldüm 20. Yani bel ölçümün 1 bölü 4'ü 20 benim. Haydi siz de bulun bel ölçünüzün 4'te 1'ini. Ve daha sonra kalçamın 4'te 1'inden bakın belimin 4'te 1'ini çıkartıp aradaki farkı buluyorum. Yani beldeki bolluk 6 santimetre benim. Bunu pens ve yan dikişe çizerek atacağım. 6 santimetre farkı penslere ve yan dikişe eşit dağıtacağım. Yani etek parçamda 3 santimetreyi yan dikişten atacağım, belime oturtacağım. 3 santimetreyi de penslerden atacağım. Evet, bakalım nasıl yapıyorum bunu. Önce yan dikişten atalım. Bakın burası benim yan dikiş hattımdı. Ama kalçama göre belimde bolluk yapar bu etek. Hemen yan dikişten 3 santimetre atarak bakın buraya kalça kavisimi çiziyorum. Bel oyuntum, kalça kavisim. Evet, rigayı kullanarak bu kısmı çiziyorum. Böylece eteğimin yan oyuntusu oldu. Gelelim pensleri nasıl çizeceğim.
Evet, belim artık yan oyuntu kısmından alıyorum. Belimin bakın ortasını buluyorum. Evet, bu kısımda tam orta yerinden aşağıya düz bir çizgi çiziyorum. Arkada 14 santimetre pens boyu. 3 santimi burada pens yapıyorum. 1,5 sağa, 1,5 sola, yarı yarıya. Sizin 4 mi çıktı? 2 2. 2 mi çıktı? 1 1. 2,5 mu çıktı? 1,25 1,25 gibi. Siz de burada 2'ye bölüp çiziyorsunuz. Evet, burası pens, arka pensim. Şimdi aynı şeyi öne yapalım. Öndeki belimin yarısını buluyorum. Evet, aşağıya doğru 12 santimetre çiziyorum ön pens için. Ve bunun da sağına soluna 1,5 santimetreyi dağıtarak 3 santimetrelik pens yapıyorum. Evet. Burada belirteyim. Arka pens 14, ön pens 12 santimetre. Ve aradaki fark, yani kalça ile belin arasında 1/4'lerin arasındaki farkı tek bir etekte dağıttım. 6'yı 3 3, öbür etekte de 6 3 3. Çünkü 1/4 etek çalışıyoruz tek bir parçada. Bu detaya çok kafa yormanıza gerek yok. Siz de aynen benim gibi işlem basamaklarında ölçünüzü hesaplayarak devam edin. Şimdi yırtmacı çiziyorum. Benim yırtmaç boyum burada yaklaşık 15 santim kadar. Evet, 8 santim. Bakın şu kısım yırtmaç olacak. Orası da arkadaki iş. Şimdi dikiş paylarını vererek kesiyorum. Önce şu kötü kısmı bir atayım. Arka ortasında bakın buraya fermuar çalışacağım. 2 santimetre veriyorum. 8 santim burada zaten payım var. Evet, şimdi etek ucunu kesip şu kumaşın kalanını bir atayım. Etek ucunda 5 santimetre dikiş payı veriyorum. Evet, yırtmacın üzerinden şöyle 1 santimetre veriyorum. Orayı çünkü dikerken çıtlatıp çevireceğim. Evet, arka dikişim ve yırtmacım. Şimdi yan dikişleri kesiyorum. 2 santimetre veriyorum yanlara. Bakın ben hiç belde ve kalçada bolluk verin demedim. Çünkü genelde bir parmak bırakıyoruz biliyorsunuz ölçüyü alırken arada. Tam bedenimize oturması için bu ölçü yeterli. 2 santimetre dikiş payı veriyorum. Herhangi bir darlık olursa açarsınız. Bolluk alırsa zaten içine alırsınız prova yaparken. Evet, bakın. Dikeceğim hat burası. Diğeri kalçama göre çizdiğim yardımcı bir hattı. 2 santimetre vererek kesiyorum. Dikiş payını da. Evet, böylece kesimim bitti. Ön eteğim. Bu pensi buraya da geçireceğim şimdi. Ve arka eteğim.
Elimden geldiğince düzgün çekmeye çalıştım ama inanın evde amatörce bu kadar çekiliyor. İnşallah ilerleyen derslerde düzgün bir çekim ekipmanına sahip olurum. Evet, şimdi pensi şöyle iğneliyorum. Eteğimi tekrar katladım size gösterdikten sonra. Bakın kumaş katı katladım ön eteği. Pensi iğneliyorum ve çeviriyorum. Diğer tarafta iğne izlerinden hemen sabunla yine işaretliyorum. Evet, böylece bu tarafa da geçirmiş oldum pensi. Dikiş paylarım sabit olduğu için evet, yanlarda herhangi bir dikiş payını ruletle veya bir şeyle geçirmeyeceğim. Yani herhangi bir teknikle. Arka ortasına da 2 santim sabit. Dikerken ölçeceğim. 2 santimi dikerken ölçüp işaretleyeceğim o kısımlarda. Evet, arka pensi de geçirelim. İğnelerimizi güzelce sık sık takalım. Eteğimizi çevirelim ve iğne hizalarından sabunla arka pensi de buraya işaretleyelim. Artık eteğin dikimi hazır. Kolay gelsin. Evet, bu pratik eteğin dikimi için kanalımıza abone olun ve sıradaki videomuzu izleyin. Herkese iyi dikişler.